Hepinize merhabalar anam. Arkadaşlar merhaba. Sizlerle beraber abone olmayı unutmayın bu arada. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Bu kadar emekli gelmek istiyorsanız abone olun iyi olsun. Üzülüyoruz. Kankamın da videosu var. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ondan da. Hadi bakalım erkek kombini göstereceğim bugün size. Güzelse hemen yapın bakın. İlk önce şunları bir silelim. Ben oyun sildiğim için arkadaşlar Robux'um gitti yani. O yüzden bugün sizlerle güzelce size erkek kombini göstereceğim. Bakın şu saçı alıyorsunuz, bakın gösteriyorum. Şöyle. Bakın. Bakın şu. Görüyorsunuz. Gördünüz. Şimdi bakın. Geliyoruz. Ondan sonra bunu aldığımız zaman tamam mı arkadaşlar? Üç yerine gidiyorsunuz. Şöyle geldiğiniz zaman güzel olacak işte. Bakın kaçırmayın videoyu. Güzel. Bakın bunu alıyorsunuz, göstereyim. Şöyle. Bakın bu. Böyle şey. Bakın şu değil, aşağıdaki bu. Şimdi kapat. Şimdi şöyle harita gidiyorsunuz. Gidin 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 gidin. Şu pantolonu alıyorsunuz görmediyseniz. Bakın. Göstereyim. Şunu bak. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra kapatıyorsunuz bunu. Alıyorsunuz. Ondan sonra saçtan yüzlere gidiyorsunuz. Biliyorsanız tabi. Şunu alıyorsunuz arkadaşlar. La bu ne ya? Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle tıklıyorsunuz. Şöyle bunu alıyorsunuz yani. Ne dediğim belli. Şu an şimdi şöyle şapka bunu alıyorsunuz. Bakın göstereyim. Şu. Şunu. Bakın. Unutmayın. O yüzden o zaman yazamazsınız yani. Şimdi şapka kısmına giriyorsunuz.
Bunun kapağı nerede Eymen? Hah.
Ne bileyim ben anne.
Şimdi arkadaşlar. Ay bakın şu kulaklığı göstermeyi unuttum. Bakın şunu alıyorsunuz. Doğru çıktı zaten, gösterdim. Şu şapkayı alıyorsunuz bir de bakın. Bu. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra gidiyorsunuz şapkadan. Ay çantadan şunu alıyorsunuz. Bakın. Anam bu ne ya? Bakın bunu alıyorsunuz. Ve ondan sonra gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Ondan sonra böyle alıyorsunuz bunu. Ondan sonra gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Şunu alıyorsunuz. Bakın. Yani şunu silelim bakın. Şu olmadı. Bakın böyle güzel olur işte. Bakın erkek kombinesi. İsterseniz de şunu da silebilirsiniz. Bakın. Ben bunu silmek istedim. Bunu sildim. Yani unutmayın bakın. Gösterdim size videomu. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Görüşürüz. Bye bye. Onu kapatamadım arkadaşlar. Bye bye.